Sevgili basın emekçileri, sevgili meslektaşlarım, sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Boşuna okumadık. Mesleğimiz, ülkemiz ve geleceğimiz için buradayız alt başlığıyla yaptığımız, yapacağımız basın açıklamasına davetimizi kırmayarak buraya gelen tüm basın emekçilerine, etkinliğimize katılan tüm meslektaşlarıma, tüm arkadaşlarıma, TMMOB örgütlülüğü adına teşekkür ediyorum. Basın
Yaşasın mücadelemiz! Yaşasın TMMOB! Yaşasın mücadelemiz! Yaşasın TMMOB! Yaşasın mücadelemiz!
Basın açıklamamızın içeriğine geçmeden önce hemen yanı başımızda yaşanan insanlık dramına, işlenen insanlık suçlarına ilişkin Türk Mühendis ve Mimar Odalarının tutumunu sizlerle paylaşmak isterim. Toprakları İsrail tarafından yıllardır işgal altında tutulan Filistinlilerin maruz kaldığı sistematik zulüm ve baskı yıllardır devam ediyor. Hepimizin utançla, hepimizin üzüntüyle takip ettiği gibi Filistin'de yüzyılın en büyük katliamlarından biri gerçekleşiyor. Bir halk adeta soykırıma uğruyor ve neredeyse tüm emperyalist devletler susuyor. Şunu söylemekten asla çekinmemeliyiz. Bu katliamı yapanlar kadar, bu katliama sessiz kalanlar, tutumlarıyla bu katliamın derinleşmesine katkıda bulunanlar en az katliamı yapanlar kadar suçludur.
Filistin halkı yalnız değildir. Filistin halkı yalnız değildir. Filistin halkı yalnız değildir.
Şunu hepimiz biliyoruz. Tutumlarında da açıkça görüyoruz. Filistin meselesi aynı zamanda emperyalizm meselesidir. Birliğimiz her zaman, birliğimiz her durumda barıştan yana, halkların kardeşliğinden yana, özgürlüklerden yana anti-emperyalist tutumunu yıllarca korumuştur. Aynı tutumumuzu ısrarla, kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğiz. TMMOB direnen Filistin halkının yanındadır. Bu emperyalist, bu soykırımcı savaş derhal son bulmalıdır.
Buradan bir kez daha iktidara sesleniyorum. İsrail'i dünden bugüne bombalayan uçakların pilotlarından bir kısmı eğitimlerini Türkiye'de yapmaktadır. İsrail ile ekonomik, askeri, istihbari ikili anlaşmalar derhal iptal edilmelidir. Bu emperyalist katliamlara zemin hazırlayan Amerikan üsleri derhal kapatılmalıdır. İzlenen ikiyüzlü politikalar son bulmalıdır. Değerli basın emekçileri, değerli meslektaşlarım, Türkiye tarihinin en büyük krizlerinden birini yaşıyoruz. Anayasa ve yasalar askıya alındı. Parlamento işlevsizleşti. Siyasal mekanizmalar tamamen tıkanmış durumda. Ülkemiz mafyaların, çetelerin serbestçe gezdiği bir yer haline geldi. Yıllardır halka ait olan ne varsa haraç meraç satılıyor. Cumhuriyetten kalan ne varsa tek tek yok ediliyor. Buna Cumhuriyet de dahil. Artık tek bir adamın keyfiyetine göre yürütülen, hukukun tüm ilkelerinin ortadan kalktığı, liyakatın ve etiğin yok olduğu bir ülke haline geldik. Hayat pahalılığı, işsizlik, yokluk ve yoksulluk bütün toplum kesimlerinin yaşamını tehdit eder hale geldi.
Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Tüm bu olumsuz koşullardan,
devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Tüm bu olumsuz koşullardan, tüm halk kesimler gibi, tüm emekçiler gibi biz mühendis, mimar ve şehir plancıları da doğrudan etkileniyoruz. Yıllardır uygulanan özelleştirmelere, serbestleştirmelere dayalı piyasacı politikalarla meslek uygulama alanlarımız gün geçtikçe daraltıldı. Mesleğimizin kamusal içeriği boşaltıldı. Yapı denetimi, iş güvenliği gibi ticarileştirilmemesi, kamucu bir anlayışla yürütülmesi gereken pek çok mühendislik hizmeti bile piyasaya açılarak şirketler tarafından yapılır hale geldi.
Ard arda yapılan birçok mevzuat düzenlemesiyle mühendislerin, mimarların, şehir plancılarının anayasal organı olan, anayasal örgütü olan T M M O B'nin meslek alanlarına ilişkin düzenleme ve denetleme yetkisi ortadan kaldırıldı ve kaldırılmaya devam ediyor. Asgari ücret belirleme yetkimiz elimizden alındı ve S G K ile yaptığımız protokol tek yanlı olarak feshedilerek ücretli çalışan üyelerimiz tamamen piyasanın insafına terk edildi. Mühendislik, mimarlık ve şehir plancılık eğitiminin de içi boşaltıldı. İstihdam boyutundan kopuk, plansız, programsız bir şekilde niteliksiz eğitim veren kadrolarla Türkiye'nin her tarafında açılan mühendislik, mimarlık, planlama fakülteleriyle genç arkadaşlarımız arasından bir işsizler ordusu yaratıldı.
Bilimin gücü A K P'yi yenecek. Bilimin gücü A K P'yi yenecek. Bilimin gücü A K P'yi yenecek.
Geldiğimiz aşamada genç meslektaşlarımız arasında işsizlik oranı yüzde kırklara ulaşmış durumda. Yeni mezun üyelerimizin iş bulma süresi on sekiz aya kadar uzandı. İş bulan üyelerimizin de ezici bir çoğunluğu meslek alanları dışında çalışmak zorunda bırakılıyor. İş güvencesine sahip olamamak, çalışma koşullarımızın giderek ağırlaşması, yetersiz ücret, işsizlik tehlikesi, sigortasız çalıştırılma, fazla çalıştırılma, iş saati ihlalleri, sosyal hak ve özlük hakkı ihlalleri, insan onuruna yaraşır bir emeklilik yaşayamama artık tüm meslektaşlarımızın ortak sorunu haline geldi. Bu acı tablo bizlere kaybedilmekte olan bir geleceği işaret etmektedir. Bizler bu ülkenin mühendisleri, mimarları, şehir plancıları sorunlarımızın, halkımızın yaşadığı sorunlardan ayrı olmadığını, tüm ülkede yaşanan sorunların bir parçası olduğunu çok iyi biliyoruz. Ama bizler şunu da biliyoruz. Bir araya gelmezsek, sesimizi yükseltmezsek, mücadele etmezsek hem bizlerin yaşadığı sorunların hem de halkımızın yaşadığı sorunların daha da derinleşeceğini de çok iyi biliyoruz. Bizler bu ülkenin mühendisleri, mimarları, şehir plancıları, bilimi ve teknolojiyi esas alan, üreten, kalkınan, sanayileşen, tarımda kendi kendine yeten, hakça bölüşen bir ülke istiyoruz.
Tüm halkımız için insan onuruna uygun bir yaşam, insan onuruna yaraşır bir gelecek istiyoruz. Adil bir gelir dağılımı istiyoruz. Yıllardır artan sorunlarımıza artık bir çözüm istiyoruz. Ücret ve hak kayıplarımızın giderilmesini istiyoruz. Güvenli ve güvenceli çalışma koşulları istiyoruz. İşsiz üyelerimize istihdam alanları açılmasını istiyoruz. Mühendis, mimar ve plancı eğitiminde almış olduğumuz eğitime ve üstlendiğimiz görevlere uygun bir şekilde mühendisler için, mimarlar için, plancılar için bir asgari ücret belirlenmesini istiyoruz. İnsanca yaşanacak bir asgari ücret belirlenmesini istiyoruz.
İnsanca yaşam, insanca düzen. İnsanca yaşam, insanca düzen. İnsanca yaşam, insanca düzen.
Düşük ücretler ve kayıt dışı çalıştırmaya karşı geçmişte S G K ile birliğimiz arasında yapılan ve işverenlerin ve iktidarın baskılaması sonucu tek yanlı olarak feshedilen protokolün, asgari ücret protokolünün yeniden devreye sokulmasını istiyoruz. TMMOB ve odaların elinden alınan mühendis, mimar ve şehir plancıları için asgari ücretler belirleme yetkilerimizin yeniden iade edilmesini istiyoruz. Kamuda daha fazla istihdam istiyoruz. Kamu çalışanı üyelerimizin ek göstergelerinin ve özel hizmet tazminatlarının eş değer kadrolara uygun olarak güncellenmesini ve yükseltilmesini istiyoruz. Liyakata dayalı bir kamu yönetimi istiyoruz. İşsizlik sorununun çözümü için özelleştirme uygulamalarına son verilmesini, kamucu, toplumcu politikalara dönülmesini istiyoruz. Kamu yatırımlarının artırılmasını ve kamuda istihdamın büyütülmesini istiyoruz. Mühendislik, mimarlık ve şehir planlamayı yok sayan, bilime, tekniğe ve akla aykırı mevzuat ve uygulamalara son verilmesini istiyoruz. Açlık sınırında yaşamaya mahkum edilen tüm emekliler gibi emekli mühendis, mimar ve şehir plancılarının ücretlerinin artırılmasını istiyoruz.
Mühendisler, mimarlar susmadı, susmayacak. Mühendisler, mimarlar susmadı, susmayacak. Mühendisler, mimarlar susmadı, susmayacak.
Değerli basın emekçileri, biz mühendis, mimar ve plancılar tarımsal ve sanayi üretimin itici gücüyüz. Ülke imarında, enerji üretim ve dağıtımının tüm aşamalarında, iletişim sektöründe, madenlerimizin bulunup işletilmesinde görevler alıyoruz. Ülke sanayisinin, tarımının, doğal çevrenin, ormanlarımızın, tarihi ve kültürel varlıklarımızın korunması, geliştirilmesi ve gelecek kuşaklara taşınması bizlerin asli sorumluluğudur. Bu boyutuyla baktığımızda bilimi, tekniği, mühendisliği, mimarlığı, plancılığı, üretimi, yatırımı, insanı ve doğayı yaşayan bu dışa bağımlı piyasacı politikalardan yalnızca biz mühendis, mimar ve şehir plancıları değil, tüm halk kesimlerinin yaşam koşulları kötüleşmektedir. Kamuya ait varlıklarımızın haraç mezat satılmasının, ülkemizin teknik altyapısının bitirilmesinin bedeli tüm toplumsal kesimlere işsizlik, pahalılık, yoksulluk ve yoksulluk olarak geri dönmektedir. Ülkemizin sanayi hedefinden uzaklaşması do- dolayısıyla hemen hemen her yıl belirli aralıklarla yaşadığımız ekonomik krizlere karşı savunmasız hale geliyoruz. Rantiyeye dayalı kentleşme ve barınma politikalarından dolayı depremler gibi, seller gibi doğal afetlere savunmasız hale geliyoruz. Kar hırsı nedeniyle alınmayan tedbirler nedeniyle iş cinayetlerine, iş yeri felaketlerine karşı savunmasız hale geliyoruz. Tarım ve hayvancılık alanında izlenen dışa bağımlı politikalar nedeniyle gıda krizi, kıtlık ve açlık tehlikesiyle boğuşuyoruz.
Bilimin gücü A K P'yi yenecek. Bilimin gücü A K P'yi yenecek. Bilimin gücü A K P'yi yenecek.
Değerli basın emekçileri, bildiğiniz gibi mesleğimiz toplumsal kalkınma için yaşamsal bir önem taşıyor. Bunu bir kez daha vurgulamak, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında ne hale geldiğimizi, nasıl ve neden gözden çıkarıldığımızı, hangi sorunları yaşadığımızı ortaya koymak ve bu sorunlarımızın çözümü için bir ayı aşkın bir zamandır Boşuna mı ok- Okuduk adlı bir kampanya başlattık, baş sürdürüyoruz. Kampanya kapsamında birçok etkinlik düzenledik. Kitlesel eylemlikler gerçekleştirdik.
İşsiz üyelerimizden ücretli çalışan üyelerimize, serbest çalışan üyelerimizden emekli üyelerimize, genç meslektaşlarımızdan meslek uygulamalarımızda yaşanan vurgun ve talan politikalarına, taleplerimize ve biraz önce sıraladığımız taleplerimize yönelik birçok kısa film hazırlayıp kamuoyuyla paylaştık. S G K İl Müdürlüklerine protokol tekliflerimizi ilettik. Mühendis, mimar ve şehir plancıları milletvekilleriyle ilişkiye geçtik. Değerli basın emekçileri, hepimiz ve herkes biliyor ki bu ülkenin mühendisleri, mimarları, plancıları olarak bizler asla boşuna okumadık. Cumhuriyet tarihinde yaratılan ve pek çoğu sata sata bitirilmeye, bitirilemeyen her kamusal değerde, her tesiste, her limanda, özel sektöre sunulan her barajda biz mühendislerin, mimarların, şehir plancılarının emeği var, özverisi var, temsil ettiği teknik akıl var.
TMMOB yürüyor, mücadele büyüyor. TMMOB yürüyor, mücadele büyüyor. TMMOB yürüyor, mücadele büyüyor.
Bu ülkenin harcında biz mühendis, mimar ve şehir plancılarının tüm emekçi kesimler gibi alın teri var. Ülkemizin ve halkımızın da bizlere ihtiyacı var. Kampanyamızın ikinci ayağını tam da bu nedenle boşuna mı boşuna okumadık çağrısıyla yürüteceğiz. Ve Mayıs ayı sonunda yapacağımız TMMOB Genel Kurulu'na kadar kampanyamızı ülke genelinde çeşitli etkinliklerle sürdüreceğiz. Hepimiz biliyoruz ki bu ülke halkının bize ihtiyacı olduğu kadar bizim de içinde yetiştiğimiz bu ülke halkına karşı sorumluluklarımız var. Mühendislik, mimarlık, şehir plancılığı mesleklerinin ülke kalkınmasındaki önemini ısrarla vurgulamak ve bunu bir kez daha, bir kez daha anlatmak için kampanyamızı sürdüreceğiz. Nasıl ki bu ülkenin harcına alın terimiz karıştıysa bu ülkenin geleceğini de bu ülkenin emekçileriyle bu ülkede bilime, tekniğe ve gelişmeye, kalkınmaya, sosyal refahın artırılmasına hizmet edecek tüm toplumsal kesimlerle ülkemizin geleceğini de yine hep birlikte kuracağız.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Sevgili basın emekçileri, ülkemizin mühendislik, mimarlık ve plancılık birikimine sahip çıkmak aslında bu ülkenin geleceğine sahip çıkmak demektir. Unutmayalım, satılan her kamu işletmesi, satılan her fabrika, talan edilen her tarım alanı, yağmaya açılan yeraltı ve yerüstü zenginliklerimizi hepimizin yaşam alanıdır. Çocuklarımızın geleceğidir. Tüm halkımızı mücadelemizde bizlerle yan yana olmaya, gücümüze güç katmaya çağırıyoruz. Bizleri dinlediğiniz için, sesimiz, soluğumuz olduğunuz için tüm basın emekçilerine bir kez daha çok çok teşekkür ediyoruz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.